Madem ki oğlunuz bu haltı işledi, Allah! Sen de oğlunu işledi, haltı temizlemek zorunda. Ne yapıyorsun be?
Yapma böyle, kızıyor ya.
Oğlunu işledi, haltı temizlemek zorundasın.
Uzun zamandır bakmadığımız albümlerimize baktık. İşte eski mektupları açtık. Bu süreci en olumlu biçimde geçirmeye çalıştık. Yani moralimizi yüksek tutarak geçirmeye çalıştık ki şimdi yeniden o günlere başlıyoruz. Ama o günler aslında bize Süheyl'le yeni bir gösteri yapmamıza neden oldu. Hey Gidi Günler diye. O günlere bu günlerle karşılaştıran bir gösteri hazırlamamıza neden oldu.
Geçtin mi ekmek dünyasını?
Evet.
Hemen ileride simit dünyası var.
Tövbe tövbe. Evet.
Geç simit dünyasını, avokado dünyasını göreceksin.
Avokado dünyası mı?
Onu da geçince meyve dünyası var.
Ulan sen manyak mısın? Dünyasız yol tarif edemiyor musun be? Senin yüzünden bir dünya yol gittim ya.
Etme bulma dünyası.
Bizim kartvizitte birinci baktığınız zaman hep tiyatro yazdı. Yani meslek işte televizyonculuğumuz da var ama hep birinci tiyatro yazdı. O tiyatro var hayatımızda demeyi bile <laughs> garip buluyorum. Çünkü hakikaten laf olsun diye söylemiyorum. Yani o hayatın içine doğmuş insanlar olarak hayatımızda yani tiyatro var derken hayatınızda su var mı, ekmek var mı, anneniz var mı, babanız var mı gibi geliyor bize. Yani <laughs> var, hep var olacak. Ölünceye kadar da var olacak. Bir biçimde var etmeye çalışacağız. Tüm içtenliğimiz ve samimiyetimizle tabii ki bunu.
Beni terbiye edecekmiş ha. Köşk benim, paşa da benim.
Ustamızdan da öğrendiğimiz gibi her koşulda bir alternatif yaratmayı öğrendik artık. Yani uzun zamandır öğrendik. Çünkü tiyatro koşulsuzluklarla mücadele etme sanatı diyebiliriz. Özellikle ülkemizde ve <laughs> günümüzde. Bizim için, Türk tiyatrosu için bu birinci maddedir. O yüzden mücadele edeceğiz. Sonuna kadar mücadele edeceğiz. Belki kapanacak tiyatromuz gene açacağız. Kapanacak gene açacağız. Yani çok çok önemli. Hep hayatımızda olacak tiyatro bizim.
Sağa dön, sola dön, sağa dön, sola dön, sağ.
Bir karar versen artık iyi olur.
Sen ne yapıyorsun orada?
Hızımı alamadım.
En çok da bu soruluyor. Ne zaman başlayacaksınız Şahane Pazar'a? <laughs> En çok da o soruluyor. Şu an için düşünmüyoruz. Belki minik versiyonları düşünüyoruz onun. Ama ya o program gerçekten bir klasik oldu. Çok çok seveni var. Hele özellikle şu anda 25-35 yaş grubu için çok çok önemli olduğunun farkındayız. Çok çok kalbe dokunmuşuz. Mutlaka beğenmeyenler de var ama şimdi yaptığımızda aynı duyguyu o gençlere, şimdiki gençlere veremezsek ayıp etmiş oluruz diye düşünüyoruz. Belki minik böyle esintilerle, bir sürprizlerle yapabiliriz. Ama şu an için bir televizyon programı o anlamda düşünmüyoruz.
Bu konuda Serdar Ortaç da etkilenip bir beste yapabilir efendim.
Karpuzla ilgili mi?
Çığlık çığlığa karpuz kestim.
Çığlık çığlığa karpuz kestim ya.
Ben ezelden yardan geçtim.
Karpuz olarak seni seçtim. Aslında ben bir hiçtim. <laughs>